Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün PUBG oynuyoruz. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Yeni gelen modda oynuyoruz. Yeniliklerden bahsedelim. Tesla arabası geldi. Ondan sonra uçakta atlarken işaretlemek için dokun dediğinizde böyle dokunabiliyorsunuz. Gideceğiniz yerde de böyle şey çıkıyor. Bu arada gerçekten <laughs> gideceğimiz yeri ayarlayalım. İsterseniz tabii ölmezsem size bir tanıtayım onu. Ama şu ana kadar Tesla'yı daha hiç görmedim. Yani arayacağım, belki bulabilirim. Belki hepimiz görürüz, bilmiyorum. Bakalım bir atlayalım. Bir de otomatik iniş özelliği gelmiş. Bunu da atlamayayım. İşaretlediğiniz yere tam olarak iniyor arkadaşlar. Zaten galiba hatırladığım kadarıyla başka da bir şey yok. Bir de oyun yanlış hatırlamıyorsam bedava kostüm verdi bana. <clears throat> Evet, bakalım ne silahlar bulacağız. En önemlisi birinci olabilecek miyiz? Açıkçası ben bunda o kadar başarılı olduğumu iddia etmiyorum. Zaten tablette oynuyorum bunu. Yani o kadar iyi <laughs> olabileceğimi sanmıyorum. Zaten yanlış yere işaretlemişiz. Kaldır kaldır kaldır. Haldır paldır iniyoruz. Kaldırdım onu. Bundan sonra galiba inince göstereyim. Tesla mesela bir şeyler diyor burada. Ama tam olarak bilmiyorum. Şöyle bir lootlanalım. Güzel. Bizon çıktı. Ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri yakınlaşıyor. Nerede? Ay, nerede? Ah, gördüm. Hop gitti. Evet, ilk leşimizi aldık. Yanlışlıkla çantayı açtım ya. Bakalım ne silah varmış. Her türlü silah olur. Çünkü daha yeni başladığımız için. Aha, AKM. Güzel. Hayır, mermisi çok az. Mermi bulmam lazım. Kardeş sende mermi var mı? Scar varmış. Scar. Çok güzel Scar diye buldum. <laughs> Soğuk espri. Gerçi güleniniz olmuş mudur bilmiyorum ama.
Aha, mermi bulduk. AKM'yi ben elime alayım da ne olur ne olmaz. 2x ve tava. Bu arada arkadaşlar ben bunu kaç senedir oynuyorum. Ama bir tane videodan izlemiştim. Ay. Bu tavalar hani mesela en bombası attı ya size. Tam üstünüze geliyor. Tavaya bir yapıştırdı mı başka yere gidiyormuş o bomba. Kurşun geçirmiyormuş. Mesela şöyle göstereyim. Tavayı böyle eline aldığınızda şöyle tutuyorsunuz. Mermi tavaya geldiğinde size gelmiyor, işlemiyor. Bunu da söylemiş olayım. Ha, bu da yeni gelen yeniliklerde çok güzel bir şey. Aha, aç diyor. Bir dakika. Şunu aç diyeyim. Ondan sonra göstereceğim size. Ha, tamam. Bu arada ne olduğunu anlamadım. Burada bakın görüyorsunuz her maçta rastgele veriyor bunları. Buna tıklıyorsunuz, basıyorsunuz. Bakın buradan çıktı ilk yardım seti. Ve bunu sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Sınırsız. Evet, çok güzel. Devam edelim. Aha, bu ne? Ha, tamam. Bunu da yeni keşfettim. Evet, tekrar almış bulunduk. Yani bir zararı olmaz herhalde. <clears throat> Zaten güzel bir silah bulur ama eşya bulursam hiç kaçırmam. Bu arada arkadaşlar şu elimde AKM var. Bir tane AKM'ye bastım. Tekrardan bastığımda daha çok mermi oluyor. Şu an olduğumu bilmiyorum. Ben toplayabildim. Ay, yanlış silah topladım ya. Neyse, ben toplayabildiğim kadar mermi topluyorum. Eğer fazla yerim olursa atarım. Niye almayayım? Değil mi? Neyse. Şurada bir şey gördüm sanki. Ha, aç. Buna da aç dedik. 2 oldu bakın. Galiba bunu üçlediğimizde Tesla gelecek. Hiçbir fikrim yok. Çantamız doldu, evet. Hiçbir şey alamayacağız ama dur. Birisi gelmiyordur ya. Mesela bunu atalım. Bunu atalım. Ondan sonra bak. 200 tane mermi varmış. Otomatik atması lazım aslında. Şunu atıyorum. Şunu atıyorum. Ondan sonra şunu atıyorum. Holografik nişangahı yine atıyorum. 2x dürbün alıyorum. Yani. Otomatik olarak alması lazım aslında atıp.
Anam! Oy, çok güzel. Scarlet'i at, bunu al. 50 tane mermisi var bunun. Oho. Zaten zırt dedim ölüyor adam bununla. Çok güzel. Ben galiba alacağım bu oyunu. Bakalım gezinden şunu 3 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Belki Tesla çıkar diye. Şöyle her yeri gezeceğim. Yani yapmaya çalışacağım Tesla'yı. İlk defa böyle yapmaya çalışıyorum. Genellikle öldüğüm için buralarda. İlk defa yapacağım. Belki yapamayacağım. Hiç emin değilim. Hi. Anam. Hoppa. Haha. Hadi bakalım. Evet, şuna da bakalım madem. Oyunun başında olduğumuz için yapabildiğim kadar loot yapacağım. Üzerimdeki gereksizleri atayım. Gereksizleri. <laughs> Şunu at mesela. İşime yarıyor gibi gözüküyor ama aslında ben onu kullanmayacağım için otomatikman işime yaramıyor. Evet. Nerede be bu Tesla'nın şeysi? Burada galiba Tesla'nın altı. Şurada da üstü var. Niye birleştirmiyorsunuz? Birleştirin. Ben bineceğim. Nerede? Hayır, ne aradığımı da bilmiyorum. Galiba şuradan yapacağım. Ama emin değilim. Bakayım. Hayır. Bakayım. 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 Şuralarına da bakayım ama yok. <clears throat> Çok sıkıcı, sıkıcı konuşamadım. Çok sıkıcı olmaya başladı. Hadi be. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Yok. Ya ama bir tane kaldı. Hayır. Bunu yapmadan gitmem ki. Bana ne, bana ne. Bunu yapmadan gitmem ben. Hayır, gitmeyeceğim. Ölene kadar gitmeyeceğim. Ölmek var, dönmek yok. O derece. Allah'ım, her yeri sömürdüm ama bir tane şey bulamadım ya. Hayır, onu da bulursam galiba Tesla gelecek. Yok yani. Hayır ya, yani nişangahı istemiyorum abicim ya. Atayım. At gitsin. Niye tutayım ki? İstemiyorum. Hop attım. Ya aynı yerlerde gezinip duruyorum. Ama hiçbir şey bulamıyorum. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyormuş. Açılsaydı kesin orada olurdu.
Aha. Burada mı? Hı? Yokmuş be. <clears throat> Nerede? Nerede? Nerede olabilir? Acaba nerede olabilir? Ne kadar ihtimalle nerede olabilir? Evet. Aha bu mu? Hadi. Ya ama bunda şalter falan var. Ya yok böyle bir şey ya. Yokmuş. Ama çok yaklaşmıştım. Aha, acaba öbür yerinde varsa olabilir mi? Mesela bunun gibi çıkmaya. Allah'ım bunu yine aldı. At istemiyorum. Kaçıncı attım? Aha, mesela buralarda olabilir mi? Belki bir ihtimal. Şunun tepesine çıkılmıyor. Ya nerede bu? Aman ben gidiyorum ya. Bütün heyecanı kaçırdım ya. Ama Tesla'ya da bir tane kalmıştı. Gidiyorum ben. Tesla'ya bir tane kalmışken gidiyorum. Evet. Dırırı, dırırırırı. Neyse boş ver. Alanın ortası yaklaşık zaten ortalardayız. Şuralara doğru ilerleyelim. Tam ortada olacağım. <coughs> Evet. Etrafı da gözleyelim. Yılanlar bizi sokmasın. Tıs. Tıs. Yılan. Korktun mu? Korkmadın mı? Yani arkadaşlar böyle <laughs> konuşamadım yine. Kamufle giyip böyle yere yatıp gezenler var ya, yılan gibi. Yılan taktiği tıs. Güzel bir dürbün bulsaydım aslında iyiydi. Neyse güzel bir silah buldum. Arkadaşlar bu aldığım hani 50 mermilik ay 50 mermi atan silah sadece droplardan çıkıyordu. Ama bana evden çıktı. Oh yeah. Galiba en şanslı günümde olabilirim. Evet. Yani. Evet ya, ben en şanslı günümde olabilirim. Aslında en şanssız günüm de olabilir. Çünkü bugün çok kötüydüm. Yani. Bence orta günümdeyim. Evet, orta şanslı ve orta şanssız günümdeyim. Yani normal bir gün, sıradan. Yanlışlıkla düğmelere dokunuyorum.
Ya arkadaşlar, bu saatten sonra lootlanmayacağım diyeceğim de zırhlarıma bir bakayım. Zırha <laughs> bakın. Her şeyim seviye 2. Bu arada şurada araba var. Tın tın tın. Bak, çantam seviye 2. Zırhım seviye 2. Kaskım da seviye 2. Yok böyle bir şey. Onun arabası var. Güzel mi güzel, bastı mı gaza. Gider mi gider. Hadi bakalım, şarkımızı da söyledik. Gerçi tam da ortalardaymış. Arabayla adam ezme zamanı. Hadi bakalım. <clears throat> Araba vız vız vız, araba vız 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 diye dolaşır. Airdrop'a gidiyorum. Keklikleri avlıyorum. Obaley. Gidelim bakalım. <clears throat> Daha da şak kadar 53 tane kişi var. Hayır. Oh. Bu arada arkadaşlar, uçmuşken söyleyeyim. Hani bu motorlarda şeyler oluyor ya, aşağı yukarı yazıyor. İşte onları sadece havadayken kullanabiliyormuşuz. Yani böyle yerde giderken mesela yukarıya bastım mı motor şahlanmıyormuş. Ve ben bunu galiba tahminimce geçen gün öğrendim. Yani çoğu şeyi çok geç öğreniyorum. Videolarda falan da görmedim bunu. Kendim keşfettim. Hoppa. Uy, AKM yürü git. Aman AVM demişim. AKM mi dedim, AVM mi dedim bilmiyorum. Oh, şu mermileri at. Oh, 259 tane varmış. Oh, mis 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 mis. Allah bereket versin. Her şeyim 3 oldu. Oh yeah. Şu airdrop'tan uzaklaşalım da ondan sonra loot kontrolü yaparız. Diyecektim de. Heh. Zaten altı üstü bir dürbün değiştirecektim. Ben eşyaları atmaya başladım. Alanın ortalarına doğru gidelim. Ya da bekleyelim mi? Yok ya. Kimin nereden ay geleceği belli olmuyor diyecektim. Önümde nal kadar duvar varmış. <clears throat> Görmedim. <gasps> Eyvah! Üzerime bomba düşecek. Kesin bu şanssızlıkta düşebilir. Hoppala cıppa. Ay! Ne oluyor? Ödümü kopardın. Ah! Ah, altımda şöyle sıcak sıcak böyle akmalar hissediyorum. Ah! Ay! Önümde bir şey varmış. Gözümü kapıyordum. Pardon.
Aa, altıma yaptım. Oh, çok korktum. İçimden geçti ya, bir an araba hopladı. Daha önce hiç yaşamamıştım. Aha jip. Jipi alacağım. Bunun üstü biraz daha açık olduğu için korkuyorum. En azından bunun üstü her yeri kapalı. Ay, burada şey varmış. Su. Köprüden geçelim. Allah'tan köprü yakınmış. Vallahi hiç uğraşamazdım. <laughs> Direkt yüzerdim. Hoppa. Oh. Ya fıstık gibi silahlar buldum. Ama adam bulamadım. Sadece iki tane. Sadece. Onlar da bottu. İki tırt yaptım, tırt öldüler. Tırt dedim, öldüler. <clears throat> Alan daraleo. Ana yanlış yere giriyormuşum. Dur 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 dur. Geriye gitmem lazımmış benim. Oo, dönüşü kes. Kesme lan, bende kalsın. Ayam. Neredesin? Aa! Oyunun sesi çok fazla. Biraz kısacağım. Ama ilk önce. Iy, hiçbir şey yokmuş be. Botmuş galiba bu. Zaten istese de bana bir şey yapamazmış. Biraz kısalım şu oyunun sesini. Evet. Bakayım hala çok. Ama bu sefer de ses kasamıyorum ya. Ay! Bu neymiş arkadaş ya? Herkes buraya geliyor herhalde. Wow! 124 mermi mi aldı o daha demin? Ben de biraz sıktım. 150 tane mermi mi alıyormuş bu? Aa! İlk defa duydum. Bana hep 50-50 koyuyordu bu namussuz. Neyse, bunu da öğrenmiş olduk. 150'ye kadar mermi alabiliyormuş, belki daha fazla. Neyse ya, bu oyun niye bitmiyor ya? Bak bak bak. Ezeyim mi? Ay çarpma çarpma, tamam. Anam ne oldu?
Neyse. 4 adam oldu. 2 o binada, 2 dışarıda orada. 2. 2, 4. Allah'ım ben nereye gitsem tersine daralıyor. Kafayı yiyeceğim. Bak şimdi oraya gidene kadar da başka bir yere daralacak. Yalnız kişi iyice azaldı ya. Hiç adam yok bu sefer. Gerçi daha demin de hiç yoktu da. Gerçi benim böyle dolaşmam çok riskli. Ama bir yandan bu bana kalkan da yapıyor diyecektim. Oo, hiç canım gitmedi. Yanlışlıkla kaydı durdurdum. O kadar şaşırdım ki. Acaba şunların içinde birisi olabilir mi ya? Hiperatlar 2 dakika sonra duracakmış. Ne abi? Aha bir şey mi dedi o? Neyse Google, hani Google'a bir şey sorarsın sesi cevap verir ya. Aa, sanki onun gibi ses çıktı diyecektim. Hop güm. Oo, bir de kafadan gitmiş. Hey. Hala burada adam mı var ya? Yuh yani. Buradaki adam hepsini temizlemiştir ama ya. Oo, 6x dürbününe 4x dürbün. Alırım bir daha. Everybody bebeğim. Çok güzel. Aslında bakın arkadaşlar bak. Şimdi 4x taktım. Burada böyle gösteriyor ya. Bakın. Şimdi bu AVM'ye takacağım keskin nişanı. Böyle gösteriyor. Aslında arada dürbün farkı da yok. Hani ben dedim dürbün farkı mı var? Yok. Hiç anlamadım. Neyse. Bak öylesine geziniyordum, adam vurdum. Daha doğrusu buldum. Sonra da vurdum. Aynı şey aslında, buldum vurdum. Vurdum buldum buldum vurdum. Neyse. Bu arada bir dahaki bölümde de bu şey mekanı gösteririm. Aynen. Tam burayı. Evet. Neyse gidelim. Ama bir dahaki bölümde. Hadi bakalım. Düttüre binelim. Hadi gidelim. Adam aranıyor. Adam aranıyor. Konumunuzu atar mısınız kardeş? Konumunuzu atın. Konumunuzu. Konum atın bana. Hop konum atın. Ben sizi bulayım.
Sakın hareket etmeyin, kafanızı kırarım. Ama hala botlar var galiba. Çünkü adlarına bakılırsa bot. Hiçbir şey de yapmadı. Mesela daha deminki adam, hani o binada karşılaştık ya, o adam. Bot olma ihtimali çok yüksek. Ama şimdi son dakikalar. Çok garip. Enteresanus. Aha, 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 aha. Aha. Hadi, hadi karşıma çık, karşıma çık, karşıma çık, karşıma çık. Nerede? Nerede? Arkamda kalmış, arkamda kalmış, arkamda kalmış. Seni ezmeye geliyorum. Seni. Ay ay ay. Öldürme, patlatma sakın. Ay. Hop gitti. Yedi leş. Bu arada maksimum 150 mermi alıyormuş. Onu da söyleyeyim. Ben buradan uzaklaşsam ya. Abicim ben 7 leş aldım. <laughs> Bugünlük görüşürüz. <laughs> Abicim. Ay! Ha! Sanki alttan yine şırıl şırıl bir sesler geldi. Uzaklaş. Dırırı. Ben buradan keserim abicim sizi. Yani keserim dediğim bakarım. <coughs> Ahem ahem. Evet, çıkartın kellerinizi. Tıt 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 tıt. Dırıt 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 dırıt. Ya bir kamuflaj bulsaydım çok iyiydi ya. Vallahi çok iyi olurdu. Hatta muhteşem olurdu. Muhteşem. İyi ne demek. De burada adamlar vardı daha demin. Nereye gitti bunlar? Komşuya mi desek acaba? Komşuya baksana be. Baksana bir şey söyleyeceğim. Komşu. Komşu komşu hu. Komşu bizde kahve bitmiş de versene ya. Ha, sizde var mı? Ay, keşke kapıya ses yapmasaydım. Üst katta mı acaba?
Bu arada gelmişken söyleyeyim. Burada yeni bir şey daha geldi. Kalkan var. Mesela alıyorsunuz bunu. Artık ihtiyacım olmadığı için kullanacağım. Daha çok kötü bir yere atladım. Mesela. Bunu böyle alıyorsunuz. Hop! Kurdunuz. Hadi bakalım. Buradan mesela kalkıyorsunuz ya. Buradan da açıklık vermiş adam. Ama çok işe yaramaz. Zaten cammış. <gasps> Ses yaptım ben. Niye böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle bir şey yaptım? Kaç. Kaç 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 kaç. Benim burada işim olmaz abicim. 5 kişi kaldı. Evet. Ya şuralardan bir ton ses geliyordu ya. Adam vuramadım ki doğru düzgün. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz senin karşına hep bot çıkıyor. 8 kill alman normal diyeceksiniz. Aslında ben bu oyunu bayağı da oynadım. Karşıma prolar çıkması lazım. Hatta benim de 10 kere ölmem lazımdı. Yani çok garip o yüzden. Yani şansım öyle çıkmış işte. Ama şimdi artık gerçek insanlar kalmıştır diye düşünüyorum. Şahsen. Aa, 2 kişi ölmüş. Ya silah sesleri de gelmiyor bunların. Kesin açık alanda dövüşüyorlardır. Hem anam. Anam. Bak mesela bu da bot. Hiç gerçek adam yok galiba. Bak. Ses yok. Bunun da bir şeyi yok. Şu an 3,5 atıyorum. Hatta ne 3,5, 3 milyar buçuk atıyorum. O derece. Arabaya bineceğim. Tam da hesaplama yapıyorum diyecektim. Bak şimdi bunlar açık alanda dövüşüyordur. Açık alanda dövüşüyorlarsa ben bunları gelirim. Haldır diye ezerim. Ama şimdi alan evlere doğru daralıyor. Ne yapsam ki acaba? Yo, şuralara doğru daralıyor. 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 Aha. Ha, oraya loot gitmiş. Herkes orada galiba. Ay ne oldu? Kim? Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Huhu, ben yapmadım ki. Neredesiniz? Aa, nereden geliyor? Nereden geliyor?
Aha, gördüm birisini. Aha, aldım da. Aha, onu da gördüm. Dibimdeymiş. Oo, winner, winner, chicken dinner. İşte bu. Birinci. İyiydi be. Şu ikisini göremedim arkadaşlar. O yüzden olmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.